Arkadaşlar, hepinize merhaba. Arkadaşlar, söz verdiğim gibi kutu açılımı verdiğim gibi sözümü tutacağım. Şu anda tek orası değil, biraz da kupa yolundan da biriktirdim. Zaten biraz daha da kutu açıp orayı da yapacağım. Ama ben şimdi hemen kupa yolundan başlıyoruz. Kupa açılımına ilk başta birinci karakter.
Evet arkadaşlar.
Time to move to the boombox groove.
Arkadaşlar, bu telefonda her şey biraz yavaş olduğu için siz o şeye bakmayın. İnşallah bir güzel karakter çıkar bu hesabımızda. Arkadaşlar, hiç karakter çıkmadı desem. Tek bir karakter çıktı. O da Brock.